Olcay'dan Demba Ba. Demba Ba Olcay hareketli. Plase dışarıya. Ahlar vahlar arasında dışarıya. Atiba oyun devam ediyor. Ceza sahasında Demba Ba. Döndü, kaleyi gördü. Vurdu direkten. Şut pozisyonu. Pozisyon üretemeyen Tottenham. Şut attı, golü buldu. Gökhan tekrar Sosa'ya nefis bir top attı. Sosa yerden gelsin artık gol. Gelmedi yine gelmedi. İnanamıyorum değerli futbol severler. Demba Ba rakibinden sıyrıldı. Demba Ba şimdi pasını verdi, bu olsun artık. Olmadı yine olmadı. Olcay ortada. Sosa ceza sahası Olcay. Jeneriklere girecek bir gol olacaktı. Ve sessizlik tabii olmadı çünkü. Oğuzhan Demba Ba. Topu çekti Demba Ba. Demba Ba. Artık sandalyeden düşeceğim değerli futbol severler. Mustafa düşüncesi. Mustafa ceza sahası içi. Hakeme bakıyorum. Verdi penaltıyı. Demba Ba. Görüntü soğukkanlı. Hadi Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba yalvarıyorum gol. Bu sefer gol. Demba Ba. Demba Ba. Soğukkanlı geldi. Soğukkanlı ve golü attı.